Ergün Diler, Sınır Ötesi. Sık sık yazıyorum ancak tam olarak anlaşıldığını düşünmüyorum. Ezbere forma aşkıyla yürüyen çok insan var. Oysa gerçek bunların dışında. Şablonlara inanan ve silinen çok büyük kitleler var Türkiye'de de. Devamlı olarak sözünü ettiğim iki ekol her yerde mevcut. A B D'li dostum bir ara Pentagon'daki şövalyeleri saymıştı, inanamamıştım. Ne isimler vardı işlerinde. Küçük bir kısmını yazabilmiştim. Bu büyük kuruluşlarda da siyasi partilerde de böyledir. İki ekolde karşı blokta adam tutmak ister. Öteden beri. Bu nedenle isimlere değil olaylara bakarak gitmek daha doğru bir rota verir. Türkiye'de gündem hayat pahalılığı, döviz kurları ve faiz oranları. İşinde gücünde olan insan yarın ne olur sorusunun cevabıyla yaşıyor ki haklı. Ekonomistler işin ekonomi kısmını yazıyor, oraya girmeye niyetim yok. Ben faiz ve döviz kuru üzerinden verilen mücadeleyle ilgiliyim. Gelin güncel siyaset üzerinden ilerleyelim. Bir sabah bir de baktık ki Belarus'ta binlerce göçmen sınıra yığılmış Avrupa'ya gitmek istiyor. Haliyle Avrupa panikte. Rusya nerede? Belarus'un hemen arkasında. İten o. Daha önce Afrika'ya bakalım. İnsanlar teknelerle, botlarla, gemilerle nereye gitmek istiyordu? Elbette Avrupa'ya. Peki Suriye'deki savaştan sonra nereydi adres? Yine Avrupa. Yani Soros'un Brexit'i Avrupa'nın Sovyetler gibi yıkılacağına yorması boşuna değildi. Bir akıl, bir güç Avrupa'yı kavimler göçü gibi bir akımla içeriden kemiriyordu. Belarus sınırında yığılan insanlar Türkiye, Irak, İran, Afganistan ve Suriye'den geliyordu. Dubai gibi, Cidde gibi şehirlere ya da Bahreyn gibi zengin ülkelere giden yoktu. Kaldı ki bunlar Müslüman ülkelerdi. Hepsi Avrupa'ya gitmek istiyordu. Bir akıl, bir güç Avrupa'yı Soros'un dahice altını çizdiği şekilde dağıtmak istiyordu. A B D-İngiltere arasındaki bu akıl Brexit'ten sonra Avrupa'nın fişini çekmek niyetindeydi. Türkiye'nin Paris-Berlin hattından kopuşu da bu tarihlere denk gelmektedir. AK Parti Avrupa'dan koptuğu için Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan gibi onca isim partiyle yolları ayırdı. yedi Haziran'dan sonra da görüldü ki Davutoğlu ile Kılıçdaroğlu arasında derin bir ayrılık yoktu. Koalisyon hazırdı, Bahçeli hemen seçim diyerek olası koalisyonu bozdu. Erdoğan zaten istemiyordu. İyi ya da kötü diye bir şey yoktu, tercih vardı. AK Parti'nin içinden kopan önemli isimler gibi Kemal Bey'in C H P'si, İYİ Parti, H D P, Saadet Avrupa'ya yakın oluşumlardı.
Kötü mü? Tabii ki değil, ancak Avrupa'nın Türkiye'ye ve Türkiye üzerinden dünyaya bakışı farklıydı. Bizler bunu içeride sembollerle, forma renkleriyle tartışıyorduk çocuklar gibi. Erdoğan'ın AK Partisi ile Bahçeli Avrupa'ya uzak, İngiltere'ye yakındı. Trump seçildiği zaman kutlamaya ilk giden İngiltere Başbakanı Theresa May'di. Kraliçe mektup yolluyor, dönüşte doğrudan Ankara'ya geliyordu. Başkan Erdoğan da on beş Temmuz'dan sonraki en önemli ziyaretini Londra'ya yapıyordu. Aslında gazetelerde, televizyonlarda görünmeyen bir ağ vardı ve bu canlanıyordu. Bu ağdaki güçler küresel sermayeye karşı tavır alıyordu. Yani Avrupa'dan çıkarak A B D'ye uzanan ve dünyayı saran yapıya. Mesela Obama'da, Biden'da, Soros'ta bu yapının önemli isimleriydi. Döviz, faiz ve hayat pahalılığı üzerinden Erdoğan'ı köşeye sıkıştırmaya çalışan figürlerin hepsi Avrupa'yı yanlarında gören ve görmek isteyenlerdi. AK Parti, M H P dışındaki bütün partiler Avrupa'nın içinden yükselirdi ve dünyaya buradan bakarlardı. Osmanlı'da da aynı frekanslar vardı. Osmanlı'nın Almanlarla birlikte Dünya Savaşı'na girmesinin nedeni neydi? Bir ve ikinci Dünya Savaşları neden Almanya ve İngiltere arasında oluyordu? Ezberden fırsat bulunamadığı için bizlere okullarda bunlar okutulmuyordu. Gerçek güç sahiplerini bilmiyoruz, ıskalıyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed bin Zayed El Nahyan Türkiye'ye geliyordu. Birileri bilerek ya da bilmeden rahatsız oluyordu. Körfez'deki ülkeler uzaktan komut alırdı. Avrupa merkezli, yani küresel finansal atak olunca bu gücün karşısında yer alan diğer güç Türkiye'ye destek için Nahyan'ı yolladı. Belki yarın Suudlar da gelecekti. Gelenlerin çok istemesi ya da hiç istememesi önemli değildi. Ekollerin içindeki karar alıcılar konuşurdu, bizler de bunu eylemlerle görürdük. Türkiye'ye karşı başlatılan kur atağına Körfez'den destek yollayan bir güç vardı. Konuya böyle bakılması gerekiyordu ancak biz kavgayı severdik, kapışıyorduk. Erdoğan Türk liderlerini topladı, dünyaya fotoğraf verdi. O karede Macar Başbakanı Orban da vardı. Soros'la, daha doğrusu küresel sermaye ile kapışıyordu. Soros'un okuttuğu biri olmasına karşın. Muhalefet dört bir koldan Erdoğan'a karşı cephe açacaktı net. Çünkü Erdoğan'ın kazanması Avrupa'nın kaybetmesi anlamına geliyordu. Muhalefetin kazanması ise İngiltere'nin adaya hapsolması demekti. Aslında içinden geçtiğimiz bir dünya savaşı. Anlamıyoruz, AK Parti M H P ittifakını yerel bir unsur gibi görüyoruz, muhalefeti de değil, hiç değil. Avrupa merkezli küresel akım Ankara'yı faizle, kurla yokladı, yine yoklayacaktı. Küresel sermayenin vurmak istediği koordinatlar petrol dolarla takviye edilecekti.
Petrol fiyatlarının artması da iklim değişikliği konusu da savaşın diğer cepheleriydi. Altını tekrar çizmekte fayda var. İçinden geçtiğimiz dönem dünya savaşı. Saflarda, rotalarda net. Ergün Diler. Mahmut Övür. Mandacıların asıl korkusu. Başkan Erdoğan nihayet iktidarının on dokuzuncu yılında Türkiye'yi kur, faiz ve borç sarmalına mahkum eden ekonomik sisteme meydan okuyan ve ezber bozan bir çıkış yaptı. Yıllarca dünya ortalamalarının çok üzerinde oranlarla borçlanan, borçlanmak zorunda bırakılan bir ülke olduk diyor ve şöyle devam ediyordu. Türkiye'nin yaklaşık iki yüz yıldır başlattığı her kalkınma hamlesinin önünün darbeyle, vesayetle, krizle kesilerek I M F, Dünya Bankası ve mandacı iktisatçılarımız tarafından aksi istikamete yönlendirilmeye çalışıldığı gerçek işte budur. Başkan Erdoğan'ın deyimiyle tarihimizde ilk kez ekonomik vesayete yönelik böyle bir çıkış yapılıyordu. Birilerinin dediği gibi bu karar durup dururken de ortaya çıkmış değil, bir arka planı vardı. İşte o arka plandan bazı tespitler. Ülkemizi mandacı iktisatçıların arzuladığı şekilde küçültecek, zayıflatacak, insanlarımızı işsizliğe, açlığa, yoksulluğa mahkum edecek politikaları reddediyoruz. Uyguladığımız bu politikayla küresel finans çevrelerinin ülkemizi bunca zamandır ekonomik boyundurukları altında tutanların ve onların içerideki tetikçilerinin şimşeklerini üzerimize çektiğimizin de elbette farkındayız. Gerçekten de tetikçiler hiç vakit kaybetmeden saldırıya geçti. Timsah gözyaşları döken felaket tellallarının açıklamaları birbirini izledi. Buradan siyaset devşirmek isteyenlerse ellerini ovuşturmaya başladı. Hepsinin ortak noktası da dünyada böyle bir ekonomik model yok, battık bittik minvalindeydi. Güya bundan ülke adına korkuyorlardı, oysa onların asıl korkusu o modelin tutması korkusuydu. Ya tutarsa ya başarılı olursa beklentisi onların ödünü kopartıyordu. Bu o kadar açıktı ki mandacı ekonomist denildiği için öfkelenen bir ekonomist şunu yazıyordu. İlginç bir gelişme yaşanıyor, yabancı yatırımcılar ülkede bir yönetsel değişikliği çok önceden fiyatlamaya başladı. Ancak bu durum piyasa göstergelerinin ve ekonomik gidişatın daha da kötüleşmesini engelleyerek bekledikleri değişimin gerçekleşme olasılığını azaltıyor. Neymiş? Ülkede yönetsel değişiklik isteyen yabancı yatırımcılar yanlış zamanda borsaya yatırım yaptıkları için yönetim değişme olasılığı azalmış, buna mandacı denmez de ne denir? Bunlar yakın geçmişte bu ülkede nelerin kökten değiştiğini iyi bildikleri için haklı olarak korkuyorlar. Çünkü o geçmişte değişmez dedikleri çok şey değişti.
Hiç ihtimal vermedikleri ve sözde değil özde Cumhurbaşkanı istedikleri vesayet sistemi yerle bir oldu. Bizim çocuklar denilen klasik darbeciler tarihin çöplüğüne atıldı. Baş edemez dedikleri FETÖ, P K K ve DAEŞ gibi terör örgütleri can çekişir hale geldi. Suriye'ye girilmez dediler, girildi. Libya'ya gitmeyin dediler, gidildi. Küresel güçlerin otuz yıldır çözmediği Karabağ sorunu çözülemez dediler, çözüldü. Bütün bunlara harp tarihini değiştiren İHA ve SİHA'ları da ekleyin. Siz bakmayın muhalefetin ve mandacıların kara bir Türkiye tablosu çizmelerine, neye karşı çıktılarsa, neyi başaramaz dedilerse o başarıldı. Enerji, ulaşım ve şehir hastaneleri gibi sağlık altyapısında atılan dev adımları, muhalefetin ve mandacıların nasıl itibarsızlaştırmak istediklerini de unutmadan şu hatırlatmayı yapalım. Bugün yaşadığımız hiçbir şey saldırılarda, karşı duruşlarda tesadüf değil. Herkesin bir hesabı olduğu gibi Türkiye'nin de bir hesabı var ve yeri geldiğinde o hesap hayata geçiriliyor. Mahmut Övür.